Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili oğlaklar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta Oğlak Burcu hanımlarını ve beylerini neler bekliyor? Sizler de niyetleri ve dilekleri tutabilirsiniz. Neyse haliniz o çıksın bu haftanın falında diyelim. Evet, böyle sağlık ile alakalı çok fazla sorunlar yaşayan bir kişi ile ilgilenmek gibi durumlarınız mevzu bahis olabilir. Bayanlar için söylüyorum. Oğlak Burcu bayanlar için söylüyorum. Eşinizin ailesinden olabilir ya da kendi ailenizden olabilir. Sıkıntılı bir haber alabilirsiniz. Bu haber doğrultusunda böyle kısa çaplı bir bilemiyorum yol size görünecek gibi. Böyle çok fazla böyle bir günlük yarım günlük bir yol değil. Yani böyle bir saatlik iki saatlik bir yola gitme gibi durumlarınız olabilir. Bu hastane ile alakalı eğer bir haber alacaksanız birini ziyarete de bu hafta içerisinde gidebilirsiniz. Böyle aranızdan biriniz de sanki ne bileyim uzun süredir ara verdiğiniz bir ilişkiye yeni başlangıç yapacak gibisiniz. Seni karşısında görünce zaten karşı tarafta şaşıracak, şaşkınlığını gizleyemeyecek. Neden mi? Böyle arkanızı döndüğünüz, bir daha barışmam dediğiniz böyle bir kişiyle aranızdaki buzullar eriyecek. Böyle bir sürpriz yapabilirsiniz. Ya da bir kötü enerji aranıza yapıldığı için bir ayrılık olduysa bu enerjiler sanki üzerinizdeki negatiflikler bakın kalkacak. O yüzden de böyle bir karar alabilir bazılarınız ama bir şaşkınlık olacak bakın. Oğlak Burcu hanımları, sizler de sanki o kişiyi karşınızda görünce şaşıracaksınız. Bir eril enerji, sanki bir beyefendi bir karşı cinsine bir sürpriz yapacak olarak görülmekte. Bay bayan kolektif bir açılımdır, faldır, uyanlar sizlerin olsun diyelim. Bir anahtar ile alakalı sürümcede kalan bir işinizin hallolması için bayağı bir uğraşacak bir kişi var. Ya farklı bir yere taşınmayı düşünüyorsunuz, ya şehir dışına ya da yurt dışına taşınma ile alakalı planlarınız olabilir. Ama buna karşı çıkan kim? Ya da bulunduğu ortamdan başka bir ortama gitmek isteyen, istemeyen kim? Bilemiyorum ama zaten bu aralar bu konuşmaları bitirmiş gibisiniz. Bu aralar sanki çok fazla uzamamak için de o konuşmalar ortadan kalkmış, zamanı bırakmış olabilirsiniz. Ama sizlere var bakın, ya şehir dışı ya yurt dışı. Böyle bir taşınma, yeni bir yere yerleşme, yeni bir yer alma gibi durumlarınız var. Şu an için askıya almışsınız, rafa kaldırmışsınız. Tartışmalardan mümkün mertebe uzak duracaksınız. Bulunduğunuz mekanda, bulunduğunuz evde ya da bulunduğunuz iş yerinde kapınızın bilemiyorum önünde mi ya da evinizin etrafında mı, sanki Olumsuzlukları sezecek bir kişi var. Ya birisi negatif enerjileri bozmak için oraya bir su dökecek ya da oraya bir şey dökecek gibi. Hani bulunduğunuz, yani şöyle negatif enerji yapmak için, büyü tarzı şeyler yapmak için evet o mıntıkaya gitmek şart değil. Uzaktan da zaten yapılabiliyor ama yapmak kesinlikle zaten haram kılınmıştır. Ama yani peygamberlerimize bile yapılmış. Böyle şeylere inanan hangi devirdeyiz gibi düşünenler için söylüyorum. İnanmayanlar inanmayabilir, saygı duyarım ama benim falıma da tabii ki herkes saygı duymak zorunda. Duymayan zaten başka yayınlara geçebilir. Demem o ki bir takım negatiflikleri üzerinizde sezen ya da size veya hanenize yapılan negatiflikleri üzerinizde sezen birisi ya bulunduğunuz haneye ya da bulunduğunuz iş yerinin önüne böyle bir şey, bir su olabilir, başka bir şey olabilir, serpebilir. Oradaki negatiflikler kalksın. Sanki yeniden bir hayata başlangıç olsun. Sanki yeniden dünyaya gelinmiş gibi böyle bir filizlenme olsun hayatınızda gibilerinden böyle kötü enerjilerden kurtulmanız için bir eyleme geçecek olan, bilemiyorum. Yani hanenizden biri olabilir, bir yakınınız olabilir. Sizler böyle bir şeye inanmıyor iseniz, baylar ya da bayanlar. Ama dikkatli olun. Yani bozma işlemleri mutlak suretle o kişinin ya da o yapılan yerde olması gerekiyor. Ama tabii ki diğer türlü <laughs> her türlü kötülük uzaktan da yapılabiliyor maalesef. Keşke olmasa. Tüm internet, aa o yapmaz, şu şunu bilmez, bu bunu bilmez demeye hiç gerek yok. Çünkü sosyal medyada her şey var. Hem de her şey. Aslında yasaklanması gerekiyor böyle şeyler ama çünkü bilen bilmeyen iyice karıştırabiliyor ortamı. Beşli bir vade içerisinde tanışacağınız bir kişiyle böyle bir ortaklık kurabilirsiniz. Aynı yolda ilerleme gibi durumlarınızda sanki mevzu bahis olacak gibi. 3 kişi ortak olacaksınız. 3 kişi ortak olarak bir işe girecek olarak gördüm sizleri. Tartışmaların, engameli durumların, entrikaların içerisinden kendinizi sıyıracaksınız. Bir takım laf sokma, sokuşturma, hiç bu tarz konulara girmeyin. Canınızı durduk yere sıkmayın diyor fincanımız. İş yeriniz ile alakalı aynı işi yaptığınız ama sizin fazla çalıştığınız halde yani lay lay lom iş yapanlarla aynı ücreti aldığınız için birazcık kızgınlığınız olabilir ya da sizden fazla aldığını düşündüğünüz bir kişi var ise bu konuda sanki şüpheleriniz gerçek olacak gibi biraz muhataplarınızla konuşma yapacak olarak gördüm sizleri. Uzak yola ya siz gidecekken iptal olmuş ya da hanenizden biri gidecek iken uzak yola ya iptal oldu veyahut da başka, bilemiyorum işte, bir engel çıkmış da olabilir.
Evet, böyle sanki bir sözden mi dönüldü, bir nikahtan mı dönüldü? Yeniden bir tazeleme olacak olarak görülmekte. Evet, hanenizde bir takım kavgalar, tartışmalar sonlanacak. Anlamsız yere takışmalar az evvel de söylediğim gibi var ise bunu fark eden birisi zaten önlemini alacak. Tüm kötü blokajlardan, kötü enerjilerden inşallah kurtulacak olarak gördüm sizleri. Yeni kurduğunuz yiyecek içecek üzerine bir yer olabilir ya da böyle bir satış, alışveriş üzerine bir mekan açmış olabilirsiniz. Sanki istediğiniz kar marjını yakalayamamışsınız. Yani birazcık sinek avlıyor gibisiniz. Böyle bir dua yazdıracaksınız. Hani karınca duası olabilir ya da farklı bir rızık duası da olabilir, bilemiyorum ama adınızdan biriniz sanki bir dua yazdırıp böyle asıyor gibisiniz, tabela gibi. Bir bereketlenmeler ondan sonra olacak olarak görülmekte. Maddi anlamda üzerinizdeki bu basiretsizlik kalkacak. İşte o zaman kar marjını yakalayacak olarak göründünüz. Bakalım kartlarımız Oğlak Burcu hanımlarına ve beylerine neler söyleyecek. Şöyle bir karıştıralım. Evet, iki tane de biz çekeceğiz arkadaşlar. Yine kartlarımızın sizlere vereceği mesajlara şöyle bir bakalım. Sanki siz veyahut hanenizden bir kişi bir takım konularda susma enerjisinde olacak olarak görülmekte. Adalet ile alakalı bir takım problemleriniz var ise siz ya da karşı taraf fark etmeksizin haklı olan kazanacak oğlaklar. Bu manevi yönden bir muhakeme de olabilir. Birine karşı yargısız, hani ön yargılı olduysanız, yargısız infaz yaptıysanız bunun ile alakalı kendi kendinize bir muhakemeselleşme yapabilirsiniz. Ya da size karşı öyle olunduysa gene aynı şekilde olacak. Affetme ve affedilme enerjisinde olacaksınız. Kırgınlıklar bitiyor, küskünlükler ortadan kalkıyor da diyebiliriz. Böyle yeni başlangıcınız olacak bazılarınız için söylüyorum. Bu iş ile alakalı, kariyer ile ilgili ya da yeni bir işe girebilirsiniz. Bu iş yerinden çok güzel bir verim alacaksınız. Veyahut da az evvel de söylediğim gibi bir takım basiretsizlikleri üzerinizden attıktan sonra dünyaya yeniden gelmiş gibi bir ferahlama olabilir ve ilahinin lütufları arka arkaya olacak olarak görülmekte. Salıverdiğiniz konuları ele alacaksınız. Artık dümenin başına geçmenin zamanı geldi diyorsunuz. Eğer ki hanenizden bir kişiye veyahut da bilemiyorum artık bir takım olumsuzluklar yaşandı ise masumiyet ortaya çıkacak. Oğlak Burcu hanımları, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi bazı konularda sizin masum olduğunuza inanacak. Yani Oğlak Burcu beyleri, sizler de bazı konularda aşk hayatınız ile alakalı da olabilir. Bir masumiyet burada görülmekte ve sanki evlilikten, nikahtan, sözden ve nişandan böyle vazgeçme enerjisinde olanlar yeniden gündem yapacak gibi. Yani o kişiyle bir evliliğiniz olacak. Bakın burada da affetme ve affedilme enerjisinde olan kartımız gelmişti. Bazı Oğlak Burcu hanımları ve beyleri de yeni maceraya atılacak olarak çıktınız. Dikkatli olmanız doğrultusunda da kartlarımız uyarmakta. Stresli durumlardan sıyrılacaksınız. İş yerinizde eğer ki aranızdan birinize büyük bir, nasıl diyeyim, adaletsizlik yapıldı ise bu konu ile alakalı da böyle her şey yoluna girecek diyebiliriz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.